Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar kavurucu hanedanlık paketleri. Bakalım ne? Alevlerin tam gücü, kavurucu muhafız seti. Bunun adı niye kavurucu? Kavurucu acaba yani sıcak anlamında mı? Çünkü ateşli anlamda. Kavurucu aksesuarlar, temel ihtiyaçlar. Temel mi? Bizim bu oyunda temel ihtiyaçlarımız çanta ve şapka mı? Mantıklı aslında ya. Sıcak havalarda şapka. Bir şey götürme. Aa, mantıklıymış. Evet, aynen temel ihtiyaç. Yani, ne? Arkadaşlar o zaman alalım. Bu arada abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Hadi alalım. Bu arada ben bir şey daha söylemek istiyorum. 90 elmas çok ucuz bence. Bugün bu güncellemede birazcık kıyak geçmiş yani. Ucuz şeyler satmış. Bence güzel kostüm ama bir kız kostümü, onu söyleyeyim en baştan. Sizlere gösterebilmek için deneyeceğiz. Senden çantasını ve aynen şapkasını kullanırım. Gerçekten de benim için tek kullanacağım o iki eşyaymış ya. Saç var. Saçımız. Güzel bir saç yani. Yani dediğime bakmayın, güzel bu arada. Sizler için güzel bir paket. Oğlum ne kadar büyük etek lan öyle. Şapka verdi biliyorum. Ver bana hadi ya. Abi şapka o şu an daha farklı bir şey çıkarsa o. Ha tamam ya, benim göze ne oldu? <laughs> Kulaklık yoktu. Şöyle eldiven. Eldiven bembeyaz bir şey. Ayakkabı da şöyle bir şey. Gözlüğü yoktu. Maskesi yoktu. Çantası vardı. Saçı bu arada böyle arkadaşlar. Şöyle bir tane de uzakta şey var. Ve çantayı da alalım. Çanta içinde kaldı lan saçın. Ben böyle bir şey görmedim. <laughs> Saçı... Allah'ım. Ben bu seti tabii de kaydetmeyeceğim. Bu arada çanta arkada. Şöyle gösterebilirsem. Çanta arkada dur ya. Bir saçı göndereyim size göstereceğim.
Çanta böyle ve tilkili milkili bir şey. Ben top sandım. Top değilmiş sanırım. Top gibi bir şey diye düşündüm. Bakalım. Güzel bence. Kostüme puanım tahminen yani bir kız kostümü olduğu için yani kızlara göre düşünürsek güzel 8-9 hak eder bence. Ben niye hep 8-9 veriyorum? Bir düşük veremedim. Bu arada bana sanki şundan daha güzel geldi ya. Şu bakalım. Gerçekten sanki bana daha güzel geldi ya. Şimdi arkadaşlar bu kostümü Crazy Run'da deneyelim isterseniz. Videoları 8 dakika yapmam gerek. O yüzden bir Crazy Run atalım ve konuşuruz. Bu arada ben şöyle bir şey gösterecektim. Bir de dün videonun şeyini izlemeyenler için sonuna kadar ben bir tane aracımı boyattım. Arkadaşlar görüyorsunuz, şöyle bir aracımı boyattım. Arkadaşlar. Şöyle bir aracımı boyattım. Bunu yeşil yaptım. Biliyorsunuz ki bu araç aslında pembe. Pembeydi. Güzel kostüm. Kızlara göre. Yani bir şey diyemem o konuda. Crazy Run doluymuş, o zaman şey oynayak ya. Bugün de farklı bir mod oynayalım o zaman. Artık doluysa çıkıp çıkıp gireceğim ya. Allah şükür bu dolu değilmiş. Bir Phrase falan atalım o zaman ve sizlerle de konuşurum. Şöyle çikolatalı tavşanımızı alalım. En sevdiğim şu atıcı eşyası bu. Güzel. Şöyle alttan üstten bakarsak. Dışarıya atabiliyorum. Dışarıya atamıyorum. Atamıyorum ne? Bu arada arkadaşlar yorumları yazarsanız sevinirim. Biliyorsunuz ki bir tane bisikletçi kostümü var. Yani gidecek diye korkuyorum ben. Yani gitme ihtimali var mı? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim.
Ona göre alacağım. Yani gidecek diye de çok korkuyorum. Tahminlerime bağlı da gitmez benim ama sizlerin de fikirlerini almak istiyorum. O kostüm gider mi? Bu arada bunlar değil. Benim bir tane de almadığım kostüm değil. Böyle bisiklet veren kostüm. O gider mi? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Gidiyorsa iki videoyu aynı anda çekeceğim. Elimden gelene kadar çekmeye çalışacağım ikisini aynı anda. Hoppa. Arkadaşlar yani sevinirim yorumlara yazarsanız. Çok fazla bilgim olmadığı için ama tam benim tahminlerime gitmez. Gitmezse mutlu olurum. O seti bir gün alırım. Ya da yeni güncelleme az bir şey gelirse onu alabilirim. Ya şu anlık onda bir vakit sınırı yok. Yani vakit sınırlanması yok bunda. Şunu dövelim. Ama şu shop'ta nasıl bir şey olduğunu göstereceğim. Gel buraya. Gel buraya. Nereye kaçıyorsun? Daha dayak atmadık sana ya. Hoppala. Hoppala. Allah. Hoppala hoppala. Hoppala hoppala. Hoppala hoppala. Böyle biraz oynayalım. Ondan sonra da bakarız videoya. Videoya mı bakarız? Ben acaba niye şu benim beyin ne ara gitti de? Bilmiyorum. Şöyle güzelce kıralım arkadaşlar. O bir kez bile değmez mi ya? Şöyle şuna böyle vur vur vur. 1200 mü? İyi yaptım ha. Bunu şuraya al şimdi yanlışlıkla. Videoyu bitirme tuşuna basacağım diye korkuyorum. Şimdi shop'ta nasıl bir şey olduğunu göstereyim. Arkadaşlar göz bunda vakit yazıyor ama bunda yazmıyor. Ya bu gidebilir mi? Bunda şimdi insanın aklına şu düşüyor. Bu gidecek mi? Ya tahminim niye gitmez biliyor musunuz? Çünkü bunda saat ve dakika yazarken bunda hiçbir şey yazmıyor. Yani hepsinde süre yazarken bunda yazmıyor. Ve 600 elmasa geldi bu.
Bu arada şu renklerine bakarız tahminen başka bir videoda bitirdiğimizde. Artık yarın da o kostümü çekerim tahminen. Şimdi evimize gidip videoyu bitirelim. Arkadaşlar ondan sonra da işte videoyu bitireceğiz. Ben niye bir daha aynı şey söylüyorum acaba? Buradan ne alıyoruz? Emoji mi alıyoruz? Bana bakalım bana ne çıkacak. Bu çıktı. Şöyle gidelim o zaman videomuzu da bitirelim arkadaşlar. Şöyle. Şunu seç. Arkadaşlar bugünkü video bu kadardı. Ben şuraya çekeyim. Bugünkü video bu kadardı. Hoşçakalın. Bay bay.